Evet, merhaba arkadaşlar, ben Yusuf, yepyeni bir videoda yine sizlerleyiz. Bugün sizlerle yapacağımız arkadaşlar arka plan silme ve YouTube'da nasıl kapak fotoğrafı, yani arka plan silici de o işe yarıyor. Nasıl kapak fotoğrafı yapılır onu göreceğiz. Bize lazım olan iki uygulama var arkadaşlar. Bunlardan biri PicsArt ve Eraser. Zaten açıklama kısmında ikisinin linkini bulabilirsem vereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar girelim Google Play'a, PicsArt yazarak bunu indiriyorsunuz arkadaşlar ve bunu arkadaşlar indiriyorsunuz. Bu iki uygulamayı indirdikten sonra arkadaşlar Google Chrome herhangi bir yere gidip kendi fotoğrafını da seçebilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben Messi'yi seçmiştim arkadaşlar, indirmiştim fotoğrafını, o yüzden indirmiyorum. Siz herhangi bir Google'a veya kendi fotoğrafınızı seçerek yapabilirsiniz arkadaşlar ama ben bunu seçtim. Ya Messi'yi seçmedim de arkadaşlar, ben kendim zaten bir kapak fotoğrafı yapmıştım. Yani daha öyle yaptım arkadaşlar. Mesela arkadaşlar 320 310 muydu? 310 olsun. Çarp arkadaşlar 180 olması lazım. Çünkü başkasını desteklemiyor YouTube. Bunun için bunu kullanıyorum. 180 310 öyle. Evet arkadaşlar, buradan istediğinizi indiriyorsunuz. Yani böyle çıktı ama yani siz kendiniz seçerseniz daha iyi çıkar. Şimdi arkadaşlar fotoğrafımızı indirdiyseniz gidelim arkadaşlar. Eraser'i arkadaşlar. Eraser'de siz bilirsiniz arka plan silmeyi. Yani ben şu an silmeyeceğim. Sadece uygulamayı gösteriyorum. Zaten ben önceden silmiştim. Seçtiğim programlar bakıp Evet arkadaşlar, benim seçtiğim fotoğraflar bunlar, arka planlarını silmiştim. Bunu kullanıyorum arkadaşlar. Bunu kullanıyorum. Bir de arkadaşlar bunu kullanıyorum. Zaten gördüğünüz gibi bunları kullanıyorum. Bu da benim mesela onları kullandığım bir arka planım. Şu YouTube'u da arkadaşlar ben yani kullandım, buldum, bunu kattım arkadaşlar. Siz de herhangi birisini bularak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bu fotoğraflar bende olduğu için şimdi gidiyoruz PicsArt programımıza giriyoruz arkadaşlar. Ben de uygulama gerçekten çok aşırı derecede çok uygulama kullanıyorum bu videoları yaparken. PicsArt'a girelim arkadaşlar. PicsArt'tan artı işaretine basarak arkadaşlar düzenleyip buradan arka planınızı seçin arkadaşlar. Ben size zaten söylemiştim. Böyle arka plan mesela basit olarak ne bileyim bunu seçelim. Bunu seçtim arkadaşlar ben.
Evet, bu. Fotoğraf ekle diyerek arkadaşlar. Durun, nerede dolu. PicsArt'ya durun. Pardon arkadaşlar, özür diliyorum. Fotoğraf ekle deyip buradan galeriye gideyim bir. Bunu açamıyorum bir. Evet arkadaşlar, fotoğraflarımızı seçtik. Şimdi mesela bundan başlayalım arkadaşlar. Bunu nasıl durduralım? Şöyle durduralım. Bu böyle buradan çıksın, baksın böyle. Burası iyi. Bunu da şuraya atalım şimdilik. Şunu da arkadaşlar şöyle şuraya katarak, biraz yamultarak şuraya katalım. Ve arkadaşlar bu vampiri de şöyle küçültüp şuradan bakmasını sağlayabiliriz. Ayarlamalarınızı siz yapın. Buradan da arkadaşlar fotoğrafımızı biraz şey yapalım, genişletelim, evet çevirelim. Arkadaşlar şu dedeyi de şöyle katalım. Evet arkadaşlar, böyle yaptıktan sonra şunu da böyle katıp katmaya da bilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şuraya katıp sonradan böyle bitti. Böyle yaptık arkadaşlar. Buradan kanalınızın ismini yazarak şuraya böyle kendi kanalınızın ismini de yazıp bırakabilirsiniz arkadaşlar. Rengini de ayarlayabilirsiniz. Renk de bu olsun mesela. Bu 3'te gözükmesi için arkadaşlar bunu da şey yapabilirsiniz. Beyaz olsun altında. Bu renk olsun. Tamam. Böyle arkadaşlar gölgesini de ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle, ama daha siz daha güzel yapabilirsiniz. Halen kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Ve bay bay diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere diğer bir videoda. Ve arkadaşlar dediğim gibi eğer linklerini bulabilirsem aşağıda belirtmeyi unutmam. Görüşürüz. Bay bay. Görüşmek üzere arkadaşlar.